Merhaba.
Tabii canım, şöylece çekebilirsin kurban.
Abi YouTube'a açacağız. YouTuber'ız biz.
Tabii atabilirsin ya.
Atalım mı? Var mı balık?
Şu şekilde. Aa, balık. Şöyle kovayı da ışığından beraber gösterebilirsin.
Oo. Ay maşallah. Çok iyi. Abi
Siz zaten
Evet.
harbiden ışığı yaksana az.
tutmuşsunuz ya. Çok güzel.
Yak tepe lambasını.
Tepe, tepe lambasını yak. Az balıklara görelim. Evet.
Hepsi kelle.
Harbi kelleyi yakalamışsın abi. Seni tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz.
Eyvallah cümleden herkese.
<laughs> Hadi bakalım rastgele. Evet. Şenol kardeşim sıra sende.
Bakın. Kıbrıs sarma yaptık.
Kırbız.
Dip dip atıyoruz.
Bu balığa tuzak demek değil mi kardeşim?
Balığa pusu demek.
Pusu.
Ya işte bu.
Çok güzel yere gitti.
Güzel oldu.
Kurtlar Vadisi pusuyla karıştırmadık değil mi biz bu işi?
Yok yok.
Hadi bakalım.
<laughs>
Evet, boşluğunu alıyor şu an kardeşim. Buna zil takacağım mı?
Dil takacağım.
Tamam.